شهر رمضان الذي أنزل فيه شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان من أيام أخر. يريد الله بكم لتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أجيب دعوة الداعي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
İle beraber. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, bu sofrayı bize kurdurduğun için sana hamdü sana ediyoruz. Hamdimizi, senamızı sen kabul eyle Allah'ım. Bizi aynı ekmeğin, aynı duanın, aynı vefanın etrafında buluşturduğun için sana şükrediyoruz. Şükrümüzü sen kabul eyle Allah'ım. Allah'ım, bu vatan için canını feda eden aziz şehitlerimize rahmet eyle. Makamlarını âli eyle. Derecelerini yüce eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle Allah'ım. Gazilerimize sağlık, afiyet, uzun ve bereketli ömürler nasip eyle. Onlara sabır, metanet ve izzet ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu sofraya katkı sunanlardan razı ol. Yapılan hizmetleri kabul eyle. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Bayrağımızı ilelebet dalgalandır. Ezanımızı susturma. Bu millete bir daha istiklal mücadelesi yaşatma Allah'ım.
Dualarımızı kabul, ibadetimizi makbul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Afiyet olsun.
Sayın Vali Vekilim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, değerli protokol, aziz şehit ailelerimiz, kahraman gazilerimiz ve kıymetli aileleri. İftar programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Erzincan Valiliğimiz tarafından Ramazan-ı Şerif'in bu ilk gününde vatan uğruna en kıymetli varlıklarını feda eden aziz şehitlerimizin emanetleri ve kahraman gazilerimiz onuruna düzenlenen iftar programımızda buluşmuş bulunuyoruz.
Çok değerli valim, çok sevgili milletvekilim, komutanlarım, çok değerli başsavcım, AK Parti, İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlarımız, sevgili gazilerimiz, sevgili şehitlerimiz, bugün son derece anlamlı bir akşamdayız. Ramazan ayı, bereketin ayı, huzurun ayı, şefkatin ayı. Bu ayda hep birlikte diyoruz ki, veren el alan elden daha da üstündür. Bu ayda hep beraber diyoruz ki, selam verelim, selam alalım, selamda rahmetin olduğunu unutmayalım. Bu ayda hep beraber diyoruz ki, komşusu açken tok olan bizden değildir. Ama bu ayda bütün dualarımız şehitlerimize, bütün dualarımız gazilerimize, bütün dualarımız askerlerimize. Şu anda biz bu toplantıları, bu sohbetleri, bu Ramazanları huzurlu bir şekilde yapabiliyorsak, özellikle Kuzey Irak'ta görev yapan Mehmetçiklerimin gözlerinden öpüyorum. Özellikle Milli Savunma Bakanlığı'nda paşalarımızın, komutanlarımızın şahsında Mehmetçiklerimizin gözlerinden öpüyorum. Sizin evlatlarınız da bir Mehmetçikti. Toprağımız için, bayrağımız için, vatanımız için gözlerini kırpmadan şehit oldular. Onların huzurunda saygıyla, sevgiyle eğiliyorum. Ve bugün biz burada Gerçekten Valimiz Hamza Aydoğdu'ya, ekibine, çalışma arkadaşlarına, kadrosuna çok teşekkür ediyorum. Ramazan'ın ilk gününde sabahleyin sahurda Eyüp Sultan'daydım. yirmi beş yıldır sahurda hep Eyüp Sultan'a giderim ve aranızda bulunmak için özellikle Eyüp Sultan'daki sahurdan sonra bu iftarı da beraber açıyoruz. Burada bayrağımızın iftarını açıyoruz. Toprağımızın iftarını açıyoruz. Ulusal birliğin iftarını açıyoruz. Allah'ım bizi toprağımızdan, bayrağımızdan hiçbir zaman ayırmasın. Ve hep beraber diyelim ki yaşasın Osmanlı, yaşasın Cumhuriyet. Hep beraber diyelim ki yaşasın Alparslanlar, yaşasın Fatih Sultan Mehmetler, yaşasın Mustafa Kemal Atatürkler. Huzurunuzdan saygıyla geliyorum. Allah'ım kabul etsin.
Sayın Valim, çok değerli garnizon komutanım ve milletvekilim, çok değerli il başkanlarım, AK Parti, Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti il başkanları, siyasi partinin temsilcileri, Sayın Başsavcım, Adalet Komisyonu Başkanım, ilimizin değerli yöneticileri, şehitlerimizin değerli aileleri, değerli gazilerimiz ve aileleri, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bu güzel soframıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, valimizin düzenlediği, valiliğimizin düzenlediği bu iftar programında buluştuğumuz için ben de çok mutluyum. Hepiniz başı rahmet, ortası mağfiret, sonu günahlardan arınma ayı olan Ramazan ayındayız hepimiz ve Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Allah tuttuğunuz oruçları kabul buyursun diyorum. Bu vesileyle hem İslam aleminin hem de ülkemizin bu Ramazan-ı Şerif'ini kutluyorum. Her Ramazan'da olduğu gibi bu Ramazan'da da Ramazan'ın ilk gününde şehit ailelerimizle, gazi ailelerimiz ve gazilerimizle buluşuyoruz. Gerçekte aslında bugün meclis tatil değildi. Dün akşam alınan bir kararla Türkiye'nin bütün illerinde bu birinci gün Aile Bakanlığımız tarafından birinci gün iftar şehit ailelerimize ve gazilerimiz ve ailelerine verildiği için bütün illere milletvekilleri gitsin diye meclisi tatil ettik ve sizinle buluşmak üzere Ankara'dan Erzincan'a geldim. Çok da mutluyum, çok da iyi oldu. Sizin geldiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Değerli Konuklar, bizler biliyoruz ki bu şehitlerimizin, bu vatan şehitlerimizin aziz kanlarıyla yoğrulmuştur. Gazilerimizin fedakarlıkları, şehitlerimizin, ailelerin fedakarlıkları dolayısıyla bağımsız bir şekilde ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde yaşıyoruz. Siz bu ülkenin en kıymetli emanetlerisiniz. Devletimiz ve milletimiz her zaman yanınızda olmaya devam edecek. Şunu biliniz ki şehitlerimizin emaneti yalnızca bayrak değildir. Onların emaneti birliktir, kardeşliktir, birbirimize omuz vermektir. Rabbim bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Makamları âli, ruhları şad olsun. Şehit ailelerimize sabrı cemil, gönül ferahlığı nasip etsin. Ve bizleri onların emanetine halel getirmeden yürüyen kullarından eylesin. Çok değerli gazilerimiz, hakikaten gazilerimiz de bu ülkenin korunması için her türlü güçlüğe göğüs gererek bu ülkenin korunmasına destek oldular. Ne mutlu vatan için toprağa düşene, ne mutlu emaneti baş tacı edene, şehitlerimiz ruhları tekrar şad olsun. Allah hep birlikte cennetinde buluştursun.
Sayın Milletvekilimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, devletimizin şefkat elini her daim şehit ailelerimizin ve gazilerimizin omuzunda hissettiren bu anlamlı buluşmaya ev sahipliği yapan Erzincan Valiliği, Vali Vekilimiz Sayın Mehmet Emre Can Polat'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli milletvekillerimiz, kıymetli protokol, değerli şehit yakınlarımız ve gazilerimiz, Ramazan-ı Şerif'in bu ilk akşamında, ilk iftarın bereketinde yan yanayız. Bizler bugün burada bin yıllık bir kardeşliğin, kökü tarihin derinliklerinde olan ulu bir çınarın gölgesinde nefesleniyoruz. Rabbim başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtuluş olan bu mübarek Ramazan ayında tuttuğumuz ve tutacağımız oruçları, yaptığımız ibadetleri ve ettiğimiz duaları dergâh-ı izzetinde en güzel şekliyle kabul eylesin.
Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi ve kardeşliğimizi daim kılsın. Tuttuğumuz oruçlar nefsimize terbiye, gönlümüze şifa, hanemize bereket ve ülkemize de huzur getirsin. Bizleri sağlıkla, afiyetle ve sevdiklerimizle birlikte bayrama da eriştirsin inşallah. Millet olarak bizler tarih boyunca çok çetin yollardan geçtik. Büyük imtihanlar verdik. En sert fırtınalara göğüs gerdik ama asla boyun eğmedik. Şunu çok iyi biliyoruz. Eğer bugün Erzincan'ımızın bu huzurlu akşamında iftarımızı birlikte açabiliyorsak, bu huzur evlatlarımızın cesareti ve sizlerin metanetli, dirayetli o asil duruşundan kaynaklanmaktadır. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin, onlar diridirler. Fakat siz bilemezsiniz buyuruyor. Şehitlik bir insanın bu dünyada erişebileceği en mukaddes mertebedir. Peygamber Efendimiz şehitler gördükleri ikramdan dolayı dünyaya dönüp on defa şehit olmayı arzu ederler buyurmuştur. Akif'in yine o meşhur dizelerinde ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avucunu açmış duruyor peygamber diye bize güzel müjdeler vermişlerdir. Sizler Peygamber, Peygamber Efendimizin müjdesine mazhar olmuş kahramanların bizlere en kutsal emanetlerisiniz. Şehit yakını olmanın onuru bir ömür göğsünüzde taşıyacağınız en büyük madalyadır. Kapımız ve gönlümüz size her zaman açıktır. Sizinle dertlenmek bizim için bir vazife ötesinde çok büyük bir şereftir. Gazilerimiz bizim yaşayan destanlarımızdır. Cesaretin sönmeyen meşaleleri, vatan sevgisinin bizzat kendisidir. İyi ki varsınız, iyi ki bu akşam bizlerlesiniz. Vatan uğruna toprağa düşmüş tüm şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet, makamları âli olsun. Kahraman gazilerimize en, de, en derin şükranlarımızı sunuyoruz. Her birine hayırlı, bereketli ömürler temenni ediyoruz. Sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Evvelihu ahirhu zahirhu batınhu kul yahu yahu ya meliku hak yahu yahu Ya Samedu.
İçim tabii ki de burkuluyor ve çok üzülüyorum.
Cidden güzel bir duygu. Yardımlaşmanın önemini burada fazlasıyla anlamış oluyoruz.
Ben de Erzincan'ın bir evladıyım. Bu sandalyede gezenler benim annem de olabilirdi, kardeşim de olabilirdi. Dışarıda elim kolum rahat gezerken tekerlekli sandalyede gezen vatandaşlarımızı görünce içim tabii ki de burkuluyor ve çok üzülüyorum. Böyle bir fırsat elime geçmişken bir katkım bulunmasını istedim ve bu projeye dahil oldum ben de.
Erzincan Valiliği himayesinde Erzincan Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında imzalanan protokol kapsamında engelli vatandaşlarımızın arızalı akülü araçlarının her türlü tamirat ve tadilatları yapılmaktadır. Akülü araçlarında herhangi bir sorun olan vatandaşlarımızın Vakıf Müdürlüğü ile iletişime geçmelerini rica ediyoruz.